Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, kritik soru analizlerimizin 17.sinde sizlerle beraberiz. 17. kritik soru analizimizde yine ÖSYM'nin sorduğu bir soruya nasıl bakacağımızı beraber analiz edelim istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım ÖSYM nasıl sormuş? Safiye Hanım sosyometri tekniği uygulanmasına ilişkin aşağıdaki kurallardan hangisine dikkat etmediği için öğrencilerin sosyal beceri eğitimine katılmak istemedikleri söylenebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, sosyometri tekniği bizim için bir sınıftaki sosyal ilişki ağını ortaya çıkartmak için kullanılan bir tekniktir. Yalnız sosyometri sınıftaki sosyal ilişkileri ortaya çıkartır fakat sosyal ilişkilerin nedenlerine dönük bilgi vermez. Birbirini tanımayan bir gruba sosyometri uygulanmaz. Sonuçlar ara ara yenilenmelidir ki sınıfta herhangi bir değişiklik olup olmadığını etkin biçimde görebilelim ve sosyometri sürecinde elde edilen veriler mutlaka uygun zaman dilimi içerisinde kullanılarak değerlendirilmelidir diyeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. Okul rehber öğretmeni Safiye Hanım lise 2. sınıftaki 28 öğrencisinin arkadaşlık ilişkilerini incelemek amacıyla birinci dönemin başında sınıfa sosyometri uygular. Şimdi bak, normalde birinci dönemin başında ifadesi çocukların birbirini yeterince tanımadığı algısını yaratabilir sevgili arkadaşlar. Ancak çocuklar kaçıncı sınıf? Lise 2. sınıfta. Dolayısıyla daha önceden aralarında bir ilişki ağı olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Demek ki burada grup üyeleri aslında birbirini tanımıyor değil. Grup üyeleri birbirini ne yapıyor sevgili gençler? Grup üyeleri birbirini tanıyor diye bir ifademiz olacak. Bu uygulamanın sonunda arkadaşlık ilişkilerinde sorunlar yaşayan yalnızlar öğrencileri belirler. İkinci dönemin sonuna doğru bu öğrencilerle özel görüşür ve onlara yapacağı 5 haftalık sosyal beceri eğitimi grup çalışmasına davet eder. Çalışmaya katılmaya kabul eden öğrencilerden bir kısmı bu eğitime ihtiyaçları kalmadığını belirterek 3. haftadan sonra grup çalışmalarına katılmazlar. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Birinci dönemin başında sosyometri uyguladı. Yalnızları buldu. Yalnızları bulduğu dönem ne zaman dikkatini çekerse? Birinci dönem başı. İkinci dönemin sonuna doğru onlarla özel görüşüyor ve sosyal beceri eğitimini planlıyor. Sosyal beceri eğitimi planladığı dönem ne zaman? İkinci dönemin sonu. Oysa biz sosyometri uygulaması için hep şunu söylemiyor muyuz?
Elde edilen veriler belirlenen dönemi kapsar. Elde edilen veriler belirlenen dönemi kapsar. Biz ara ara yenileyerek var olan ilişkilerin değişip değişmediğini ancak görüp anlamaya, yorumlamaya çalışırız. Bu menfiyalde düşündüğümüzde uygulamadaki hata şu. Elde edilen veriler birinci dönem başından başlayıp o dönemi ilgilendirir. Sen eğer bunu ikinci dönemin sonunda değerlendirmeye, anlamaya, incelemeye çalışırsan elde edilen veriler o dönemi ne yapmaz sevgili arkadaşlar? Kapsamaz. Bakalım. Sosyometride elde edilen veriler bireylerin tüm özelliklerini genellemez. Zaten böyle bir şey söylemiyor. Yalnızlar ile ilgili durumu irdeleme var. Üyeler birbirini yeterince tanıdıktan sonra sosyometri uygulamalı. Yeterince tanıyorlar. Sosyometrik veriler uygulanan zaman dilimi içinde geçerlidir. Evet. Ne zaman? Birinci dönem başıyla değerlendirme yapılmalı. Sosyometri 25-30 kişiden kalabalık. Evet ama sınıf zaten 28 kişi. Sosyometri sonuçları gizli tutulmalı. Özenle kullanılmalı. Doğru. Hangi cevap çıktı? Ceyhan cevabı çıktı. Sosyometri ile ilgili bu ifadeyi lütfen unutma. ÖSYM sosyometrinin uygulanması ile ilgili sorular sorabiliyor. Ayrıca sosyometri uygulama şekli itibarı ile kendi başına yeterli bir araç değildir. Yani mutlaka başka araçlarla ne yapılması lazım sevgili gençler? Desteklenmesi, mutlaka ilave edilmesi, uygulanması lazım. Güzel bir soru tarzı aklımızın bir kenarında bulunsun sevgili arkadaşlarım. Kritik soru analizlerimizin 17.sini bu şekilde tamamlamış oluyoruz.